Göremiyorum ki. Neyse konuşayım ben, ne olacak? <laughs> Hepinize merhaba. Hayatımın 7964. gününde beraberiz. Bugün 30 gün oldu. 30. vlog günü. Bir ay oldu be.
Evet be.
Hangi ara bir ay olduysa işte hissettirmedi.
Çok
Gökhan. <laughs> Taksim'deyiz. Şu anda Gezi Parkı'nın yanından geçeceğiz. Nereye gidiyoruz? Atatürk Kütüphanesi. Araştırma ödevimiz var. Onu halletmemiz için bir adet kütüphane gerekiyor.
güneş var. Üstünde bir de rüzgar var. İkisi birbiriyle çelişiyor. Çünkü güneş çok yakıyor. Rüzgar da çok sert yani.
<laughs> Yağmur yağacak diye bot giydim.
Çok iğrenç. Yağmur yağacak diye yorgan aldım yanıma.
<laughs> Yorganla dolaşıyorum. Gezi Parkı. Artı o kamera HD'de 720p'deyken 7 dakikadan fazla bile çekmiyor. Baba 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 baba. Allah'ım nasıl uyuyor belli değil ya. Manyak çocuk. Her zamanki sırası. Kütüphane ve Müzeler Müdürlüğü.
Vazgeçtim.
Vazgeçtim tabii, oraya mı gireceğim?
Gitmiyoruz değil mi? <laughs>
Başka bir yere gidelim.
Nereye gidelim ya?
Gitmeyelim veya. Yapmayalım ödevi.
Boş ver daha çok.
<laughs> Ödevin daha günde var. <laughs> Dön dön.
Yürü boş ver ya.
Dünya İnsani Zirvesi. İstanbul 23-24 Mayıs. 18 gün mü? 18 gün 18 saat 17 dakika 5 saniye kalmış. Yeniden meydana geldik. Nereye, okula mı gidiyoruz?
Okula gidelim bari, ne yapalım?
Aynen, okula gidiyoruz. Türkiye'deki vlogların örneğini yapıyorum. Ayakkabı nasıl bağlanır? Evet arkadaşlar, bugün ayakkabı bağlıyoruz. Oradan aldın, oradan attı ve bitti. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Türkiye'deki vlog anlayışını gösterdim.
Evet.
30. günden sonra eleştirmeye başladım.
Bence hak ettin.
Vay. Hep destek, tam destek. <laughs> Ha, yok öyle şeyler.
Abone olmayı unutmayın.
Keyfiniz bilir.
Ben sen değilim arkadaşım. Sen yapıyorsun. Ben izleyenim.
Ha. Aynen.
Ben söyleyebilirim. Senin reklamını yapabilirim.
Destekçi. Buyur. Ah.
<laughs> Tamam.
<laughs> Utandı.
Yeter.
<laughs> Niye utanacak bir şey yok. Benden çok görünüyor. <laughs>
<laughs>
Metroyu kaçırdık. Bir dakikayla. Bir dakika bile değil. Tam indik, son vagon gitti. Taksim metrosu. Geliyor gönlümün efendisi.
<laughs> Al boş al. Dolu.
Ya 3 durak gideceğiz zaten.
Hadi binelim. Aynen. Elif.
Uğur 100 abone olmuşsun. Tebrik ediyorum seni.
Tebrikler.
Teşekkürler. <laughs>
Ölme temalı. Birazdan araba çarpacak.
Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Artık youtube.com/Uğur Özdağlı yazınca ve açılıyor. 100 abone olunca ve kanal 30 günü geçince YouTube açtı bugün kanal adını değiştirmeyi. Buradaki güç düğmesinden açıyoruz. Geçen gün uykuluydum. Uykulu olduğum için <laughs> çok ölü bir şekilde anlatmışım. Dıp açıldı. Şöyle yakın markajı alacağım. Hoppa geldik. Şimdi benim cep telefonumla bağlanamazsın zaten. Buradan Bluetooth'u. Bak bu ses kısmı. Şuradaki tuşlar da var. Şu Bluetooth. Buradan iPhone seçiyorsunuz. Connect diyorsunuz. Ama bağlanamayacak büyük ihtimalle. Evet, bağlanamıyor çünkü ben bağlantı ayarlarını kopartmıştım. Hop. MAC adresimi gösterme. Şuradan menü. İşte güç koruma modundan tut. Adım sayar. Evet, adım sayarı var. İşte mesajınız. Android'e uygulama kurduktan sonra oluyor sadece. Mesajlar, arama iPhone'da çalışıyor. Kamera Android'de çalışıyor. Müzikler iPhone'da çalışmıyor müzik. Dokunmatik çok güzel bu arada. Kesinlikle beklenenden daha iyi performans veriyor. Bu da Bluetooth'la gelen bildirimler diye geçiyor. Bu da yine Android sayesinde oluyor. Aşağı yukarı Android'le efsane işler çıkartabiliyor. Hesap makinesinden alarma kadar. Heh. Ya buradan direkt hemen durdurun videoyu, tutun. Uygulamasına bakarsınız. Çinli yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Çok efsane ya. Dokunmatiği <laughs> çok beğeniyorum bu saatin. Şu bir aşağıya gidiyor ortadaki tuş. Bu da giriş. Yani şöyle menüye girebiliyorsunuz. Buradan direkt arayabiliyorsunuz. Çalışıyor bunlar iPhone'da da. Bu kadar. Başka bir yerinden bir şey çıkmıyor. Saat bu. Bir de saatini ayarladığınız zaman hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Saatin çekilişine katılmak için dünkü videonun altında bir form var. Onu dolduruyorsunuz ve dünkü videoyu paylaşıyorsunuz. Zaten formda gerekli adımlar yazıyor. Evet. Çaldı. Halen çalmasına rağmen çalışıyor ama. Şöyle koyacağım. Şu anda buna odaklı. Al.
Neyse işte. O forma paylaşın, katılın. Aranızdan birine vermek istiyorum bunu. Ben de fazla olduğu için veriyorum. Gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Şöyle gel bakayım, şöyle gel. <laughs> Ve bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Şimdi bununla çektiğim görüntüyü izleyeceksiniz. Ben bunu kırdım biraz. Sonsuza kadar dönüyor, durmuyor hiç. Sürekli. Çok gıcık oldu.